Evet arkadaşlar, bugün 30 Ağustos Zafer Bayramı ve kutlamalar başladı Bursa'da. Birazdan kutlamalarla birlikte biz de aşağı doğru gideceğiz.
Evet, bir yürüyüş Yürüyüş var, sonra konser var.
Konser var galiba, değil mi? Kimin konseri
Nilüfer galiba abi.
Nilüfer geliyormuş. Dinler miyiz, kalır mıyız?
Ya bakarız duruma göre.
Duruma göre bakacağız.
Aynen.
Ama müthiş bir kalabalık var. Coşkuyla bayram kutlaması Bursa'da devam ediyor.
Evet.
Biz de gidelim o zaman.
Hadi yürüyelim.
Hadi yürüyelim. Bu ne kalabalık. Avantajın ışık olsun. Biraz kaldı. Aşağı, aşağı. Hadi hadi hızlı.
Sen de buldu uygarlığın anahtarını. Cumhuriyetle bu vatana sen açtın aydınlığın kapılarını.
Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak nice bir yaşa.
Sesimizi yeryüzü dinlesin, sert adımlarla her yerindesin. Arkadaşlar, darbeler savaşlar, sırtımız yere gelmiyor bizim. Düşmanın cesarete ben derimle karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun biriz, duysun bizim bu gövdemiz. Parla hilal ve yıldızım, parla.